Lidya merhaba. Bonjour. Zeynep merhaba. Milady hoş geldin. Stoak. Banu nasılsın? Dostlar, arkadaşlar. Zoralda, Sevinç Aydın merhaba. Mersal, Laura. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Esma merhaba. Teşekkür ederim Esma. Herkes iyidir. Evet, biraz daha bekleyelim mi? Arkadaşlar da katılsınlar yayına. Yoksa başlayalım mı? Tülin, aleykümselam canım. Evet dostlar. Ee, Afra Saraçoğlu Paris'te o ünlü markanın ünlü markanın defilesini izledi ve kendisine de çok büyük ilgi gösterildi Paris'te. Afra Saraçoğlu'nu konuşacağız. Nurhan merhaba, hoş geldin. Hayırlı yayınlar diyor Nurhan. Evet. E, Özbekistan'dan Mavi de geldi. Mavi hoş geldin. Sermanur da geldi. Burada Sermanur da. Dostlar geliyorlar hepsi. E, Afra Saraçoğlu rüzgara esti dün Paris Moda Haftası'nda. E, çok büyük bir ilgi vardı Afra Saraçoğlu'na. Dünyaca ünlü pek çok yıldızın bulunduğu, izlediği e, defileyi en önden, en ön protokol sırasından takip etti Afra Saraçoğlu. Defileden önce ve defileden sonra o ünlü markanın e, kıyafetleriyle fotoğrafları, fotoğrafları, videoları çekildi Afra Saraçoğlu'nun. E, çünkü Afra Saraçoğlu orada e, o ünlü markanın bir e, davetlisi olarak oradaydı ama aynı zamanda da bir işbirliği karşılığında gitmişti ve çok da güzel bir para almıştı. Dün Onur Akay, sevdiğimiz sanatçı ve magazin yazarı Onur Akay da açıklamıştı Afra Saraçoğlu'nun aldığı parayı ve e, Afra Saraçoğlu Hande Erçel'den sonra, Demet Özdemir'den sonra Paris Moda Haftası'na gidip orada işini yapan ve karşılığında da çok güzel para kazanan e, oyuncularımızdan biriydi. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz bu yayının içinde arkadaşlar. E, Galler Prensi William ve eşi Kate Middleton, üç tane çocukları var biliyorsunuz. Galler Prensi William, kralın oğlu biliyorsunuz, Prens William. İngiltere Kralı Charles'ın oğlu. Annesi kimdi? Lady Di, Diana. Toprağı bol olsun. E, Lady Di. E, Galler Prensi William dedi ki, bizler çocuklarımıza hiçbir zaman e, cep telefonu, e, iPad gibi elektronik araçları vermiyoruz. Onlarla oynamalarını, onları karıştırmalarını, onlarla ilgilenmelerine hiçbir zaman müsaade etmiyoruz dedi Prens William. E, Galler Prensi William'ın en büyük oğlu on iki yaşında George, Prens George ve geleceğin kralı, İngiltere kralı olacak e, dedesinden sonra babası William ve sonrasında da Prens George, bugün on iki yaşında geleceğin İngiltere kralı, kralı. Hiçbir şekilde çocuklarımıza, ne George'a ne onun kardeşlerine cep telefonu kullandırmıyoruz, vermiyoruz, yasak dedi. Çocuklar dedi doğal bir şekilde bahçede oyunlar oynayarak ya da evin içinde bizlerle konuşarak, sohbet ederek, günlük olayları konuşarak, işte okuldaki derslerini çalışarak, kendi aralarında oyunlar oynayarak büyüyorlar ve böyle de büyüyecekler dedi. Cep telefonları ve elektronik eşyalar, elektronik oyunlar çocukları tembelleştiriyor ve sosyal hayattan, günlük hayattan, ileride başarılı bir fert olmaktan uzaklaştırıyor dedi Galler Prensi William. Bizde de var mı öyle aileler? Mesela sizler için de çocuğunu e, cep telefonundan uzak tutan, iPad'den uzak tutan, bilgisayar oyunlarıyla oynamasına müsaade etmeyen var mı? Çocuklarını bu şekilde e, elektronik eşyadan uzak bir şekilde yetiştiren var mı aranızda?
Galler Prensi çocuklarımızın teknolojik aletleri ellemesi bile yasak dedi. Ee, onların sonsuz imkanı var. Şu sonsuz imkanı var. Ancak çocuklarını çok iyi terbiye ediyorlar. Asla şımarık bir çocuk olarak yetişmelerine izin vermiyorlar. Mesela Prens George'un her istediği olmuyor. Her istediği yapılmıyor. Örneğin bir oyuncak araba için ağlamaya başladığında annesi Kate Middleton oğlunu taklit etmeye başlıyor. Bir anda onu taklit ediyor. Bu duruma şaşıran Prens George önce ağlamayı kesiyor, sonra da annesinin haline, haline gülmeye başlıyor ve bunu bir oyuna çeviriyorlar bir anda. Çocuk ne istediğini bile, niçin ağladığını bile unutuyor. Prens George, Prens George bazen kendisine söylenen sözleri dinlemiyor ve bağırarak tepki gösteriyor. İşte öyle durumlarda annesi en sevdiği şarkılardan birini söylemeye başlıyor. Ya da sesini dinlemeyi çok sevdiği Afrika'ya özgü vurgalı, vurmalı çalgılarla onu sakinleştirmeye çalışıyor. Yani çocukların şımarması, şımarık büyümesine izin vermiyorlar. Ama burada telefon konusu çok önemli. Hakikaten çocukları telefonlardan uzak tutmak gerekiyor. Bunu kaçımız başarabiliyoruz? Ne yazık ki pek çoğumuz başaramıyoruz. Arjantin'den, Arjantin'den e, Destina, Destina Dimasio, bir saniye, Nelida, Nelida Manzano, Arjantin'den Nelida Manzano, e, merhaba diyor Bilal diyor. Merhaba Bilal diyor, hola diyor. E, merhaba Nelida Manzano, Arjantin'den özel üyem, özel abonem. E, acaba Delfina burada mı? Delfina, Şili'den özel abonem burada mı? Dilek Şenyurt Almanya'dan, Frankfurt'tan özel abonem. Afra bizlerin, Türkiye'nin gururu, dünya hayran kaldı. E, adeta e, beyaz bir kuğu gibiydi, çok beğendik diyor. E, Dilek Şenyurt özel abonem. Dilek, aynı fikirdeyim. Adeta beyaz bir kuğu gibiydi. Gerçekten çok beğenildi. Üzerindeki elbise de Afra'ya çok yakışmıştı. Evet, e, Delfina Dimasio burada mı? Şili'den özel abonem. Ve Nelida Manzano burada. Kendisi biraz evvel merhaba dedi. Arjantin'den Nelida Manzano e, canlı yayını izliyor. Aramızdaki çok büyük saat farkına rağmen bizde gündüzken orada gece, bizde e, kışken orada yaz, bizde sonbaharken Arjantin'de, Güney Amerika'da ilkbahar dostlar. Ve ben Arjantin'e gittim. İnsanlarını çok sevdim. Ülkeyi de beğendim. Onlar da bizi seviyorlar ve bizim gibi sıcakkanlı insanlar, Arjantinliler.
E, sadece şu biraz garibime gitti. Sabah kahvaltıda çok tatlı yiyorlar. E, bizde pişi denilen o hamur, hamur, e, onlarda içi şekerli, tatlı, içi kremalı, e, ve onun gibi sabah kahvaltıda yedikleri tatlı, e, pek çok şey var. Kurabiye çeşitleri gibi. E, çok, e, şaşırmıştım kahvaltıda bu kadar çok, e, şekerli yemelerine. E, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sıla, Sıla, Sıla diyor ki Sıla, pardon sorularıma niye cevap vermiyorsunuz? Bir tek Sıla, e, sen değilsin ki katılan hayatım. Bak kaç kişi var şu anda? iki yüz doksan iki kişi, üç yüz kişi var. Yani bunların, e, dörtte biri yazıyor olsa elli kişi yazıyor. Hangi birini göreyim, hangi birine cevap vereyim? Arada rastladıklarıma cevap veriyorum ve tabii ki öncelikle özel abonelerime, özel üyelerime cevap veriyorum. Ee, evet dostlar. Sıla yaz lütfen. Ne soruyordun yaz lütfen. Ee, Dilek Şenyurt, Abdülcelil Bey'in açık, kendilerine göre açık fotoğraflara beğeni yapmıyor. Evet, vermiyor beğeni. Bikinili fotoğraflara beğeni vermiyor. Evet, çoğunu beğeniyor. Gerçi biz onu değil, değerini bilmiyor. Arka planda onun yerine beğen veriyor da olabilir başkası. E, zannetmiyorum. Abdülcelil kendisi veriyor ya. Kendisi veriyor. Kendisi oğluyla çok ilgili. Yani çok sıkı takip ediyor oğlunu ve oğlunun arkadaşlarını. Ee, Sıla, ben de özel aboneyim beyefendi. Ne zaman özel abone oldun Sıla? Yeni oldun herhalde. Eğer özel abone olsan Sıla, e, senin ismin renkli çıkar şu anda ve yanında, isminin yanında bir, e, bir ikon gözükür. Bak, özel abonelerin isimleri renkli. Sıla. Merve Mert, Mert'in yengesi Şebnem Demir Afra'yı takipten çıkmış diyor. Ee, Mert'in yengesi. Mert'in yengesi. Ee, o konuda o konuda bir inceleme, bir araştırma yapalım arkadaşlar söylediğiniz konuda. Evet. Bu arada Ticaret Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'na bağlı Reklam Kurulu yasa dışı bahisle kumar reklamı yaptığı belirlenen, yasa dışı bahis reklamı ve kumar reklamı yaptığı belirlenen yüksek takipçili on sosyal medya hesabına erişimi engelledi arkadaşlar. Kumar, yasa dışı bahis, bahis e, yasak, yasa dışı bahis yasak ve insanların hayatını karartıyor. E, Reklam Kurulu'nun, Ticaret Bakanlığı'na bağlı Reklam Kurulu'nun yaptığı bu uygulama çok doğru.
E, insanları kandırmaya yönelik, kumar oynatmaya yönelik, yasa dışı bahis yaptırmaya yönelik elbette ki reklamlar yasaklansın ve bu reklamları yayınlayanlar da bunun karşılığında cezasını çeksin. E, hesapları engellensin ki engellenmiş hesapları, o hesaplar artık ulaşılamıyor o hesaplara ve e, savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Bu hesap sahipleriyle ilgili kanunda bunun karşılığında iki yıl hapis cezası var. E, gereken yapılsın arkadaşlar. Maalesef kumar on beş yaşına kadar inmiş durumda ülkemizde. Tabii ki bunu gidip de Kıbrıs'ta oynamıyorlar. Kıbrıs'ta oynayan zümre e, çok az bir sayı. Onların e, hali vakti yerinde insanlar gidiyorlar oraya kumar oynamaya. İnsanlar cep telefonlarından, bilgisayarlarından yasa dışı bahis ve kumar oynayabiliyorlar bildiğiniz gibi. E, dolayısıyla oynamak çok kolay, çok basit ulaşmak ve pek çok insanda, milyonlarca insan, inanın bana milyonlarca insanda yasa dışı bahis ve kumarın pençesine yakalanmış durumda. E, yuvalar yıkılıyor, insanların hayatı sönüyor, insanlar yaşamına son veriyorlar borç batağına girip. O yüzden kumar çok kötü bir şey, bahis çok kötü bir şey. Uzak durun arkadaşlar, uzak durun. Parayı helal yoldan kazanmaya çalışarak kazanmaya çalışın, e, çabalayın. Kumardan, bahisten uzak durun. Evet. Bunu da söyledikten sonra Sadun Akil, evet tutuklansınlar diyor. Tutuklanacaklar zaten. Tutuklanıyorlar da. Karina hola. Hola Karina Arjantin Salidos diyor. Karina hola. E, Charlene, Charlene Tudo merhaba. Sava, Sava nasılsın? Milk merhaba. Milk merhaba. Selam Sadun Akil. Selamlar. Selamlar dostlar. Evet lütfen e, eğer sohbetimizi beğeniyorsanız beğen yapmanızı rica ediyorum. Abone olmayanlar, abone olmadan izleyenler de abone olurlarsa memnun olurum arkadaşlar. Hande Erçel'in yeni arabasını gördünüz mü? Yeni bir Jeep almış Hande Erçel. Hande Erçel de geçtiğimiz günlerde Paris Moda Haftası'ndaydı. O da orada ünlü bir firmanın işbirliği karşılığında gitmişti ve o firmanın defilesini izledi. O firmanın kreasyonlarından kendisine çok yakıştığını düşündüğüm bir ürün giydi ve onunla pozlar verdi.
E, Hande Erçel de Paris Moda Haftası'ndan e, çok güzel fotoğraflar paylaştı ve medyada da aynı zamanda yurt dışındaki moda bloggerları da Hande Erçel'in e, Paris Moda Haftası'ndaki fotoğraflarını, videolarını paylaştılar arkadaşlar. Evet, Vildan merhaba, merhaba. Süheyla nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Sema Nur. Merhaba dostlar. Evet, e, Hande Erçel yirmi milyon liraya yeni bir cip aldı ve cipiyle trafik çevirmesine takıldı. E, şoförü evrakları verirken, polislerin istediği evrakları verirken Hande Erçel'e de e, bir muhabir arkadaş, T V yüz muhabiri e, penceresine yanaşarak e, kendisine hatırını sordu ve Paris Moda Haftası'nın hakkında bir iki soru yöneltti ama Hande Erçel hiç oralı olmadı. E, cevap vermedi kendisine soru soran gazeteci İsmail Şen'e. E, elindeki cep telefonunu kurcalamaya devam etti Hande Erçel. Hande Erçel yirmi milyon liralık arabaya biniyor. Tamam, yirmi milyonluk bir cip, güzel bir cip altındaki ama e, Türkiye'nin en çok kazanan kadın oyuncusu arkadaşlar. Sadece oyunculukla değil kazandığı para elbette. Bu işbirliklerinden, e, tanıtımlardan, bu gittiği yurt dışındaki organizasyonlardan çok büyük paralar kazandı bugüne kadar Hande Erçel. E, dolayısıyla istese kendisine çok daha lüks, çok daha gösterişli bir araba satın alabilir. Hande Erçel rahatlıkla elli milyon liralık bir araba alıp onunla gezebilir arkadaşlar. Kendisine daha çok baktırır, daha çok konuşulur, daha çok ilgi çeker. E, ama bunu yapmıyor. Çünkü o da biliyor ki parayı idareli kullanmak lazım. O da biliyor ki e, biriktirmek lazım, güzel yatırım, doğru yatırım yapmak lazım. Sonuçta arabaların altından rüzgar geçiyor. Arabalar ne olur yani sana gelecekte nasıl bir şey kazandırır? Sana, senin arabaya verdiğin elli milyon lira ileride sana katlanarak geri gelmez ki. Aksine değer kaybeder. E, tamam, hava atarsın, çevrendekiler seni çok beğenirler, bak bak bindiği arabayı görüyor musun, helal olsun derler ama bunlar karın doyurmaz. Hande Erçel de olgun bir insan, yaşı genç de olsa bunun bilincinde. Dolayısıyla e, benim gittiğim yerlerde e, iyi bir arabaya bindiğim, iyi bir arabadan indiğim görünsün, bu bana yeter. yirmi milyonluk araba çok da iyi bir araba, e, normal bir arabanın üstünde bir araba ve e, Bu araba bana yetiyor. E, bu böyle bir arabaya binmiş olmam benim için iyidir diye düşünerek çok daha lüksünden kaçınıyor. Dediğim gibi istese çok kolaylıkla, çok kolaylıkla e, çok lüks bir arabaya binebilir. E, ancak bunu yapmıyor. Bence de doğru olan bu. E, muhabirin sorusuna cevap vermemesi de e, orada randevulu değil muhabir. E, Hande Erçel'le soru cevap yapmak için e, yani uygun bir ortamda olarak düşünmüyor onu Hande Erçel. Trafik çevirmesinde muhabir yanına gelmiş. Ne konuşacak? E, ve dolayısıyla hiç cevap vermiyor. Keşke camını açıp da merhaba, e, daha sonra uygun bir zamanda konuşuruz deyip tekrar camını kapatsaydı. E, ancak o hiç cevap vermemekten, cevap vermemeyi tercih ediyor. Evet, benim aklım hala bu Grazia dergisine, İtalyan Grazia dergisine verdiği röportaj, röportajda Hande Erçel'in o Grazia dergisine kapak oldu ya yeni sayısına, Ekim sayısına, e, o dergide Hande Erçel'le ilgili başlıkta, kapaktaki başlıkta Hande Erçel toplumu alevlendiren yıldız demişti İtalyanlar. Dün de söylemiştim bunu, evvelsi gün de söylemiştim bunu. Güzel bir başlık, değişik bir başlık. Toplumu alevlendiren yıldız. Toplumu değil de burada genç kızları e, peşinden koşturan, genç kızları, e, genç kızların ikon gördüğü, genç kızları alevlendiren, e, genç kızlara e, güzel mesajlar, doğru mesajlar veren, onların takdirini kazanan bir yıldız Hande Erçel. Derginin röportajını da bir şekilde okumanızı isterim. Derginin içeriğiyle ilgili de geçtiğimiz günlerde size beş altı cümle söylemiştim bu röportajın içeriğiyle ilgili. Önceki videolarımdan görebilirsiniz. Evet, Afra Saraçoğlu e, Hande Erçel'den sonraydı. Afra Saraçoğlu'nun davet eden firmanın defilesi dündü, dün akşamdı ve Afra Saraçoğlu da Hande Erçel e, Türkiye'ye döndükten sonra Paris'e gitti ve orada e, işbirliği yaptığı firmanın defilesine katıldı. O firmanın kıyafetlerini giydi gün boyunca. Onlarla fotoğraflar çektirdi. E, siyah deri ceket e, geçen ilkbaharda giydiği çok güzeldi, çok çarpıcıydı. Yani onu değişik bir, ona değişik bir hava vermişti. Şimdi de beyaz bir kıyafetle gördük. Ee, yine aynı markanın bir kuğu gibi e, diyor Dilek Şenyurt, özel abonem. Afra Saraçoğlu'nu beyazlar içinde o mini elbiseyle Afra Saraçoğlu gerçekten de çok güzel görünüyor. Paris Moda Haftası daha önce de söylemiştim. Ee, ilkbaharda yapılan Paris Moda Haftası Mart ayında gerçekleşen bir sonraki kışın kreasyonlarını tanıtır. Kış mevsiminin. Sonbaharda yapılan, yani şimdi yapılan ise bir sonraki yaz mevsiminin kreasyonlarını tanıtır. Dolayısıyla onun için o yazlık elbiseyi Afra Saraçoğlu giydi, tanıttı. Üzerinde yazlık bir elbise, o beyaz kuğu gibi olduğu elbise e, vardı ve Afra Saraçoğlu çok şıktı. E, umarım o elbiseyi Afra Saraçoğlu'na hediye etmişlerdir ve onu da İstanbul'da uygun bir zamanda, uygun bir e, toplantıda, davette, etkinlikte giyer Afra Saraçoğlu. E, ve Afra Saraçoğlu bu dünyaca ünlü bir marka olduğu için e, nasıl bizim ülkemizden Afra Saraçoğlu davet edildiyse çeşitli ülkelerin yıldızları da oradaydı. Oyuncuları, modelleri, e, şarkıcıları da o defileyi izliyorlardı ve dünya yıldızlarının arasında parıl parıl parlıyordu Afra Saraçoğlu. E, niye bizim Türk oyuncuları çağırıyorlar arkadaşlar son yıllarda özellikle bu yurt dışındaki işte Londra'da yapılan moda haftasına, New York'taki moda haftasına, Milano'ya, Venedik Film Festivali'ne, Cannes Film Festivali'ne neden bizim oyuncuları davet ediyorlar? Orada onların podyumda bir işleri yok ya da film festivalinde bir filmleri yok yarışan. Neden çağırıyorlar? Çünkü Türk oyuncular sadece Türkiye'yi temsil etmiyor. Bizim dizilerimiz, oyuncuların, Türk oyuncuların oynadığı diziler dünya çapında büyük ilgi gördüğü için dünyanın üzerinde pek çok insanın idolü durumunda e, Afra Saraçoğlu, Hande Erçel. Hande Erçel mesela Amerikan dijital platformlarında Netflix'te e, ve Disney Plus'ta dizileri, filmleri oynuyor. E, ve bütün dünya çapında dağılıyor diziler, filmler Netflix'ten ve diğer e, Disney'den izleniyor. Hande Erçel'in, e, Afra Saraçoğlu'nun oynadığı Yalı Çapkını yaklaşık yüz elli ülkeye satıldı. yüz elli ülkede nüfus ne kadar? E, yaklaşık bir milyar insan yaşıyor arkadaşlar yüz elli ülkede. Yani bir milyar insanın bulunduğu <clears throat> ülkelerde yaşadığı bir coğrafyada e, Yalı Çapkını, Hande Erçel ve Mert Ramazan Demir'in oynadığı dizi gösterildi. Artık o diziyi orada kaç kişi seyrettiyse onu da ince ince hesaplamadım elbette. Oradaki reytingleri filan. E, ama milyonlarca, yüz milyonlarca insan Afra Saraçoğlu'nu biliyor. Yüz milyonlarca insan Hande Erçel'i biliyor. Dolayısıyla bu dev firmalar, bu dev markalar Paris Moda Haftası'nda podyumda kreasyonlarını yayınlayan e, sergileyen, bu insanlara ulaşmak için dünya üzerindeki bu yıldızları izleyen, Afra Saraçoğlu'nu, Hande Erçel'i izleyen insanlara ulaşmak için onları e, istedikleri rakamı vererek işbirliğiyle kendi defilelerine davet ediyorlar ve orada görülmelerini sağlıyorlar. Şimdi Afra Saraçoğlu Paris Moda Haftası'nda e, bu dev firmanın defilesini izlerken ve onun elbisesiyle orada pozlar verirken dünya basını da orada. Dünyanın önde gelen moda bloggerları da orada. E, önde gelen magazin dergileri, magazin gazeteleri, magazin televizyonları, e, Instagram sayfaları da orada ve sürekli fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar, paylaşıyorlar. Afra Saraçoğlu'nun üzerinde o markanın elbisesiyle paylaştıkları zaman o markanın dünya çapında çok büyük reklamı oluyor. Ve Afra Saraçoğlu'nu gören Brezilyalı bir hayranı, ya bu elbise ne güzel, kimin? Ha bak falanca markanın defilesinde giymiş. O bu falanca markanın elbisesi, bu elbiseyi çok beğendim. Afra benim kraliçem. Aynı elbiseyi de ben de almalıyım, giymeliyim diye alışveriş yapıyor o markadan. Dolayısıyla Arjantin'den insanlar, e, İspanya'dan insanlar, her yerden insanlar. Hande Erçel için aynı şey geçerli. Onun için Afra Saraçoğlu'na beş yüz bin euro gibi önemli bir para veriyorlar. İki gün Paris'e gel, bizim defilemizi izle, beş yüz bin euro yirmi beş milyon lira yapar. Bizim defilemizi izle, bizim bir tane elbisemizi giy, fotoğraflar çektir. Ve seni biz en lüks otelde ağırlayalım. En lüks şekilde havalimanından limuzinlerle alalım, limuzinlerle seni havalimanına bırakalım. Seni Paris'te kraliçeler gibi yaşatalım. Ama karşılığında bizim e, kıyafetimizi giy. Seni de çok güzel bir parayla uğurlayalım buradan. Bir dizi çekse yirmi beş milyon lirayı ancak kazanır. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaç bölümde kazanıyor Afra Saraçoğlu? Afra Saraçoğlu bölüm başına dört buçuk milyon lira mı alıyordu? Şimdi güzel para kazanıyor. Evet. E, dolayısıyla eğer işini iyi yapıyorsan bir oyuncu olarak, eğer çok beğeniliyorsan, eğer oynadığın dizi çok başarılıysa ve dünyaya satıldıysa sen de böyle bir başka kapıdan, oyunculuğun dışında bir başka kapıdan çok güzel gelir elde edebiliyorsun. İyi bir oyuncuysan. Afra Saraçoğlu artık Allah e, hep yanında olsun. Bundan sonra çok güzel paralar kazanmaya devam edecek ve daha da yükselecektir arkadaşlar. Daha da iyi yerlere gelecektir.
E, çünkü aynı zamanda çok da şirin. Afra Saraçoğlu'nun diğer Türk oyunculardan e, önemli bir farkı hakikaten e, çok şirin olması. Evimizin bir kızı gibi e, sempatik olması, tatlı olması. Öyle değil mi? O e, saf haliyle espriler yaparken, şakalar yaparken o yüzünü şekilden şekile sokması filan yaramaz bir kız çocuğu gibi görünüyor. Diğer oyuncular, diğer kadın oyuncular, başarılı kadın oyuncularda böyle bu kadar sempatiklik yok arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun farkı bu işte. Önemli bir farkı da bu işte. Tek bir fark değil. Evet. Hadi bugün pazar bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, yarın yine canlı yayında ve kiminleyim? Yarın Onur Akay'layım. Yarın pazartesi Onur Akay konuğum olacak. Yine saat on sekizde canlı yayında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.